Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi balakların yoncasını ve samanını vereceğim. Sonra da suyunu bağlayacağım. O zaman görüşürüz. İki balya ve iki yonca koyuyoruz sağ ve sol olarak. Saman da bayağı ısınmış ya. Yeni olduğu için sapları yanmış sıcaktan da. Yapamadım.
Bu tarafın samanını ben koydum. Burayı da annem koymuş şimdi. Ben yoncayı getirirken. Şimdi de yoncaları üstüne dağıtacağım. Balaklar öyle daha güzel yiyorlar. Seviyorlar yonca yemeği. Annem şimdi suyu bağlayacak. Ondan sonra da bu bebekleri, koca bebekleri açamadım. Salacağız. Hepsi o kadar çok seviyor ki yonca yemeği. Koca bebek. Bekleyin, bekleyin birazdan. Şimdi değil. Kapanmıyor. Şu suluk da yere akıyor. Tamam. Şimdi şunları dağıtayım hemen. Tuğlayla kesiyoruz. Bunları hemen yedirmezsek bozuluyor. O yüzden çok çok koyuyoruz ki. Su da dolacak şimdi. Hadi gelin bakalım. Şu ipi de geçiremedim.
Yavaş yavaş hepsi geliyor. Sıra bekliyorlar. Hadi hadi hadi. Yemeğe yürü. Sence nereye gitmiştir? Bir kere daha şuraya girmişlerdi ya. Bir tane balak firar etmişti arkadaşlar. Şu an nereye gittiğini dair hiçbir fikrimiz yok. Ama büyük ihtimal şuraya falan girmiş olabilir. Bir kere daha girmişti çünkü. Orada mı? Nasıl yok? Buraya girmediyse nereye gitti? Daha küçücük balak. 2 günlük. Yok mu aralarında? Balak yok da. Küçük balakların bir tanesi. Nerede? Bakayım. Babaannem şimdi sabah oraya gitti diyor. Bakayım. Saftirik, senin ne işin var buralarda? Yine yok. Neredesin? Bebek.
Ay düşüyor. Buldun mu? Orada mı? Kız senin burada ne işin var? Sen niye kaçıyorsun ya?
Sıcaklamış herhalde, gölgeye yatmış.
<laughs> Sen ta oradan buraya gel.
Burada. Burada burada.
Kuzum, korkuttun beni, korkuttun beni.
Kaldır
Korkuttun beni. <laughs> Bir de bakıyor ki. Hadi seni götürelim şimdi. Hadi bakalım.
Hadi, hadi nasıl geldin şimdi, gidemiyorsun bak. Gel. Gel. Gel.
<laughs> Kuzum.
Bizi oyalayayım diyordun.
Nasıl geldiysen öyle gideceksin.
Yine geldin.
Hadi bakalım.
Şimdi gidemiyorum.
Ama üstün de pis. Hadi bakalım. Şimdi annesinin olduğu yere bağlayacağız. Akşam görsün diye. Yeni doğduğu için annesi unutabiliyor bazen de. Hadi koş. Hadi koş. Yaramaz. Bağlandı. <laughs> Aslında ben de bağlamıştım da kendi kendini çözmüş. Kıyamam sana. Alışkın değiller ya. <laughs> Kuzum benim kuzum. <laughs> Çözülecek yine.
Şu an modu çevirmekte.
Evet, kendini gerçekten yine çözdü. Nasıl beceriyorsun bunu? Bana bak. Kız. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Gel. Gel. Güzel kız. Bir daha kaçmayacaksın o tarafa. Değil mi? Bak geliyor. Yerini öğrenmiş, resmen kaçmaya gidiyor ya. <laughs> Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Dur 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 dur. Annesi gitmiş bu kızın ya.
Keşfetmeye çalışıyor etrafı.
<laughs> Peşinden koşuyor bakın. Tosladı. Kız oradan değil kız. Gel buraya. <laughs> Etrafı keşfediyor gerçekten. Ha oradan. Geç hadi geç. Şimdi de buradan zorluyor. Bakın şimdi. Şu an bağırıyor. Ama birazdan ben kapıyı açınca bağırmayacak. Kuzum. Merhaba. Korktun mu sen? Dur dur dur. Korktun mu sen? Gel. Hayır. Hayır kaçamazsın. Dışarı gitmek istediği için bağırıyormuş. Korkudan değil ya. <laughs> Hadi oraya git. Hadi oraya git. Elimi hep kötü yaptın kız. Elimi hep kötü yaptın kız. Hadi görüşürüz. Dışarı çıkmak istiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, işim bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.